11 Nisan 2024 Perşembe. Emekli öğretmen Vedat Kara ve Mukadder Kara'nın kızı Melike'nin düğünü var. Evet Vedat Bey, Mukadder Hanım, düğününüz hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizin de hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Burada da bir kısaca damadın babasını tanıyalım.
Temel Cansız, Bursa Mudanya Ülküköy.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Beğendiniz mi Erbaa'yı?
Beğendim. Erbaa çok güzel bir yer.
Evet.
Erbaa'mız.
Hoş geldiniz diyeyim tekrar.
Sağ olun. Teşekkür
Hepinize. Orada da zaten çekim devam ediyor.
Devam et hocam.
Evet, buraya köylülerimiz gelmişler. Şöyle bir çekelim değil mi Şehri Bey?
Çek canım çek.
Zafer abi mi geldi?
Bildiğin kadar çek.
Burada mı Zafer abi?
Onları biliyor.
Yok, bunlar koymuyor.
Buradalarmış herhalde.
Niye geldilerse bilmiyorum.
Abi nerede ya? Abi.
O burada şimdi
Abi kendi arabasını getirdi.
Abi mi gitti? Ne tarafa?
Bu tarafa.
O tarafa mı?
Siz niye ayrı düştünüz siz?
Beni kabul etmiyor genelde.
Ayrı düştüm. Ne oldu, ne oldu?
O kabul bunları kabul etmedi.
Öyle mi?
Ha, biz davet ettik.
Evet Tekin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, sağ ol.
Bayrama geldik, bir de nişanımız
Bir de nişan var, düğün var.
Ne yapalım?
Evet. Var mı söylemek isteyen bir şeyler? Serhan, herkese.
Selamlar, ne diyelim yani.
Bu kız bir şey demiyor mu? Hanım kız. Oldu, sağ ol. Fotoğrafçı video çekiyor, video. Yeriniz güzelmiş.
Evet, güzel.
Rasim Bey, var mı söyleyeceğim?
Teşekkür ettim hocam. Canın sağlığı.
Oldu Şevket Bey.
Hadi selam söylüyorum.
Oldu, sağ ol, sağ ol. Ha.
Programımız bundan sonra oyun havalarıyla devam edecek. Fakat 4 dakika sonra yatsı ezanı okunacağından dolayı 4 dakika sonra oyun havalarıyla devam edeceğiz.